Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Mavuika pişiyoruz. Yanımda Sadık hocam var. Adem var. Hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk abi.
Motorcu karı seviyorlar dedi Kaan. O yüzden motorcu karı rolluyor abi.
Abi eve motorcu karı lazımdı. Biz de dedik hemen almalıyız. Hemen rate up'ım var. Hemen PT'lere bakalım.
Kaan bu pulları attıktan sonra Mavuika yemek sepetinde işe girdi.
<laughs> Dur, dur. 35 35 <laughs> 35 pitimiz var. Ama dükkandan peki bir anda bir şey alma işi desek sen kanka. <laughs> Oğlum ne oluyor lan?
Kaç oldu senin şimdi?
Alsam.
Ha şimdi oldu sana 103.
Abi bir standart atılır ama. Bir standart atılır.
Kanka şimdi standart ondan ısınarak başlayalım değil mi? Böyle bir ısınma turu olsun.
Evet. Ön sevişme, ön sevişme.
Tamam hocam tık. Oğlum ne oluyor lan?
Hızlıca bir ön sevişme yapalım. Ne oldu lan öyle bir flashbang geldi abi.
PC de kafayı yedi kanka. <laughs> Tık. Aha.
Ah.
Oğlum
Kanka korktum oğlum, bir şey çıktı
Oğlum o
bu bir bug
sandım.
animasyon neydi?
var ha, bir bug var ha.
Şu an bug var.
Evet.
Aha.
Bekle dur dur.
Kanka atlada bug var. Atlamayacağım kanka. <laughs> Hop bir şey çıkmadı. Atlayacağım hop.
Bir şey çıkmadı.
Aa, atla bug'lı beyler.
Atlada bir flashbang yiyorsun abi serisinden.
Evet. 400 çıkar mı?
Kaan, şimdi sana bir önerim var.
Çıkmadı kanka.
Tamam mı? Sana bir önerim var.
Evet abi.
Şu diğer banner'a bir bak bakayım.
Kaan önce bir ayağa kalk abi.
Diğer banner'a bir bak abi.
Ha, bu çıtlali. Çıtlali.
Ne abi böyle ya? Abi Diona yalnız bak oğlum oyuna
Hmm.
Kanka ben de bu ikisi...
yeni başlayanlar starter pack.
Yandaki çarlara bak abi.
Kanka ben şöyle diyeyim.
Bu ne?
Ben de bu ikisi C6 zaten. Kaçına gelirse güzel olur.
Vay
Abi ben bunun silahını ne yapıyor merak ettim bir kanka ya.
Şimdi
Ne yapıyormuş? Kanka bu neymiş ya? Güzelmiş kanka.
crit oran veriyor kanka, çok iyi.
Crit oran veriyor. Crit hasar falan da.
Bir dakika. Bir dakika. Kaan şimdi yapman gereken ne?
Kanka biz bunu bir alalım kanka.
Bir dakika, bir dakika. Şöyle yapamam. Bir dakika.
Ne yapalım?
Abi şu bastığı an atlaya bas, bug'lı olduğu için arka arkaya en az 2 Mavuika verecek. İlkini atla bence.
İlkini atladım. Diona geldi kanka. Tamam. Bundan sonra normal izleyerek hadi. Oğlum baksana bug'lı kanka.
Tamam.
Banner yeni geldi diye mi? Aha 5 yıldız geldi lan.
Ananı sikeyim.
Oğlum erken geldi.
Oo ne oldu lan?
45 piti.
<laughs> 55'te geldi. 55'te geldi.
Geldi Mavuika. Burada.
Tek tek aç, tek tek aç.
Yerde şu an orospu çocuğu.
Abi.
Oy.
Oğlum ne güzel bir şey yapmışlar lan.
Kanka yani Hatun'un girişi fena.
Kaan yine şans. Oyun sana çalışıyor ha.
<laughs> Oğlum bir şey değil mi?
Kafayı yiyeceğim ama.
55'li gene erken çıktı. Çok az erken çıktı ama erken çıktı.
Erken oğlum. 55 erken. Ben daha geçen Honkai Star Rail'de 79'da çıkardım onu.
Aynı ben de 70 küsürde çıkardım.
Bir de Bennett attı. Şimdi beyler 83 çok önemli bir rakam.
Olaya bak.
Niye diyeceksiniz?
Oo, çünkü bir tane 5 yıldız silah görebiliyoruz chat ama %33.3 şansını tutturabilecek mi?
Hayır %33 değil. O değişti artık %50.
<gasps>
Ama ve lakin bir dakika arkadaşlar.
Orospu çocukları senelerdir attığım silah bannerlerini sikeyim. Orospu çocukları Genshin.
Ne diyor kanka bu? Savaşma ruhu verimliliği %25 artar. Savaşma ruhu kalan 4 sonra saldırısı artar.
Bir dakika
Kanka bilemedim ya.
ne değişti onu da bir anlatsana. Değiştiğini de anlatsana.
Abi neyi değiştiğini anlatayım anlamadım.
Bir dakika.
Bir daha abi şey değişmiş. Silah eskiden %33.3 nokta şansla geliyordu.
Ha. Aynen ha onu diyecektim.
Şu an %50.
Şu an %50.
Seçtiğin silah %50 oranla geliyormuş. Bayağı iyi o zaman.
Mesela bir kere rate up kaybettin. Direktman diğerinde silahı net alıyorsun. No problem yani.
Eskiden daha mı zordu lan bu?
O tabii.
Eskiden
Eskiden evet.
Vay anasını.
kanka %33 şanstı. Sonra işte tekrar %30, en son %100.
Ha, olaya bak kafayı
Aynen
Yok tekrar
yersin.
öyleydi.
%33 değil. %50, %100.
%50 değil yok.
Öyle.
%33 gene bu arada.
Nasıl 33 abi? Yalan söylüyorsun.
Evet öyle. Öyle oğlum. Bizde yalan yok.
Yalan söylüyorsun.
Bizde yalan yok. 85 kanka. Şimdi burası çok önemli bir kritik bir kısım.
Kaan. Bak bence silah bak.
Kons mu silah mı?
Silah net silah.
Şu an çok hoş duruyor ya kanka silah.
Silah abi çok hoş durması geçtim. Crit oran artı crit hasar veriyor abi.
Değil mi kanka ya?
Char'ı build'lemesini çok kolaylaştıracak bence.
Silah attık biz.
Abi
Silah attık kanka.
Abi artık bu Diona biraz daha gelirse ama
Oğlum ama Diona niye burada geliyor? Gider misin?
harbi ya. Biraz silah gelsin.
Hadi silah hadi. Gelmedi.
Gelmedi. Bir dakika, bir dakika dur abi bir dakika.
Kanka silahlar da ne kadar kötü ya.
Çok hızlı atıyorsun ya.
Pardon pardon. Aa dur erken geldi erken geldi.
Ananı sikeyim yine erken geldi.
Aa, ne oluyor oğlum?
Silah erken geldi. Silah arkadaşlar hiç
Ebenin ama.
Tek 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 tek.
atmadım ben burada ana hesapta. Oğlum silah da erken geldi. Hadi lan. Oğlum ver de.
Oğlum hadi lan.
Hadi lan.
Ver de kons gideyim.
Hadi lan.
Ver de kons gideyim. Fremine ne alaka?
Oğlum korktum lan.
Hadi ver kons gideyim.
Ananı sikmeden silahı ver.
Oğlum.
Allah Allah. Bir şey değil mi? Hiç fena silah değil. Ama Dilon, Dilon, Dilon.
Şeyinki mi bu? Elemanınki mi?
Dilon silahı.
Dilak.
Bayağı havalı silah da.
Güzel silah but lazım değildi.
Abi ben doğrusu çıktı sandım ya.
Sırası değildi.
Hiç sırası ben size sırası olunca söyleyeceğim chat.
Ah be abi.
<laughs>
50 wish'imiz daha var ama.
<chuckles> Eski main'dir.
50 wish'imiz daha var.
Sıkıntı yok. Var'a gidiyoruz. Var'a gidiyoruz.
Var'a gidiyoruz. Var'a gidiyoruz.
Bu ne oğlum, bu silah neymiş lan? Taş kılıç.
Sal, yüzdelik sal.
Birlik, ooo, Liu 50 karakter başına iyiymiş la, iyi. Sevdim.
Neymiş bu? Racist kılıç mı olur amına koyayım?
<laughs> Racist kılıç abi. Oo, geçtim.
Ah.
Oo, kurban kılıcı ama bende var zaten güzel.
Kurban kılıcı.
Abi şu an nefesler tutuldu.
Nefesler tutuldu harbi ya.
Dikkatli hadi bakalım.
Oğlum gelin lan.
Oğlum gel lan.
Hadi silahını alalım.
Ananı sikeyim gel lan.
Dur.
Son.
Çok heyecanlandım. Aa geldi lan.
Ananı sikeyim harbi geldi ya.
Geldi. Abi inanamıyorum.
Geldi.
Yok
Geldi.
Oyun oğlum bu adama çalışıyor.
abi.
Harbiden
Harbi
Geldi.
çalışıyor. Bu adama çalışıyor oyun.
çalışıyor ya.
Şu an Michi Batshuayi duyamıyorum sizi diyor. Michi Batshuayi. <laughs>
<chuckles> Evet.
Abi böyle bir
Oh my god.
Abi
yani
Oh my god.
inanamıyorum.
Alevli bin güneş.
abi böyle oğlum bu ne sarı kırmızı silah Galatasaray.
Kanka oğlum diyorum ya.
Harbi.
Michi Batshuayi. <laughs>
Kafayı yiyeceğim ya.
Abi bu
Nice. Oğlum dünya, oğlum hayatımda wishlediğim en verimli bannerlardan biri olabilir yalnız ha.
ne ballı bir ibne ya. Bir dakika, bir tane mi kaldı? 5 tane.
Kanka 5 tane var. Kanka terbiyesizlik yapıp bir de konsol atsak mı ya?
5 taneyi de çitle. Çitle. <chuckles>
Hadi hadi let's go.
Çitleliğe mi atalım?
Bilmem, sen bilirsin oğlum.
Kanka ben C
Neresi?
Yok gerek yok ya gerek yok.
kons kasarım kanka ya gelirse.
Kons kasalım diyor sanki 5 yıldız görecek burası.
Kanka belli olmaz bu şansla. Oğlum bir an heyecanlanıyorum.
Harbi kanka şimdi burası altın yanarsa evet ben de bir ha, bu da sarı olursa bozar ama yani bizi.
Sanki sarı olacakmış gibi ya.
Söylüyorum.
Hadi son wish'imiz
Artık MiHoYo yalamayı bırak şu adamı.
gelmedi. NT.
Güzel.
Ama çok verimli bir banner'dı.
Aman.
Bence şöyle diyeyim, en verimli.
Hemen silah tak, hemen silah tak, hemen silah tak karaktere.
Tam takacağız abi. Bir dakika. Silah. Oğlum bir şey diyeyim mi? Bir dakika. Silah nerede bunun? Kanka oğlum çok iyi gözüküyor. Tam Galatasaray ya.
Evet silah gerçekten çok iyi.
Harbi bu. Bu ne abi? Cimbom build.
Kanka Cimbom bu yüzden. <laughs> Baksana kanka.
<chuckles>
Bu arada neredesin? Ha, sen de artık Garibanus'tan çıkalım kanka. Sen de bunu takalım artık. Yani. Peki Mavuika'yı ben biraz şey yapmıştım kanka. Biraz malzemesini toplamıştım kanka. Bakalım ne kadar gelişecek. O crit damage gelişiyor bir de. Kanka param yetmeyecek.
Kaan sesin pıt pıt oluyor ha arada.
Sesim pıt pıt mı oluyor? Ses ses ses.
Sesin geliyor şimdi.
Kanka bir şey diyeceğim. Galiba paramız yetmeyecek kanka ya.
Abi senin
<laughs>
kanka.
Oğlum sende yine mi para yok?
Kanka moram bitti ya. Oğlum gelişme malzemeleri var. Param yok kanka.
Aa, son level'ın yok bu arada, yalan söylüyorsun şu
Ya kanka boss malzemeleri var en azından. Neyse bunu geliştireceğiz. Bunu geliştireceğiz. Sıkıntı yok. Ben ne yapacaktım? Ben bir şey yapacaktım. Niye kimse bana bir şey ne yapacağımı söylemiyor?
<chuckles> Ne bileyim abi ben ne yapacağını.
Karakterleri dizebilirsin abi. Bir şey yapacağım demedim ama.
Aa buradan bak şimdi şöyle.
Bu kural ya.
Zaten
Bu ne abi? Fizyoterapiste özel mi?
kanka şöyle yapacağız kanka. Silahları geliştirmek için mistik geliştirme cevheri lazım kanka. Bu ne? Oo. Fortnite Battle Pass.
Şuradan mora verme işi adamın. Mora.
Şöyle bir hepsini al desem. Kanka az verdi ya. İlk level'larda az veriyor.
Verdi.
Burada ne var? Aa oğlum bir şey diyeceğim. Burada da bir iş var galiba. Aa bak. Hoca unuttu bunu. Adem.
Senin niye moran yok ya? Yeni bir şey mi var?
Kanka dur. Daha uzatmalar. Belki kons çıkar.
Abi artık yani şu 3 wish'ten de kol çıkıyorsa Mihoyo bir şey demiyorum ben ya.
Kanka Mihoyo beni seviyor. Ben Mihoyo'nun sevilen çocuğuyum. Öyle düşün. Aha oğlum korktum lan.
Ananı sikeyim, sarı sandım lan.
Kanka içim gitti içim. Kanka gele gele de algı gözü geldi.
<chuckles>
Algımız batsın. Bence.
<chuckles> Oğlum vallahi 5 yıldız sandım ha, mor olunca dedim ebesin.
<laughs> Espritüel biraz. Espritüel, sansasyonel, parselizasyon.
<chuckles>
Versatil. <laughs> Yalnız yani biraz karakteri gösterelim mi?
Abi karakteri göster ya. Karakteri gruba koy.
Bir inceleme. Minik bir inceleme. İnceleme. Şimdi burada dünya en OP karakter Xiangling'i biraz bir kenara atıp Mavuika'ya binelim.
Bir motora bin yani.
Pardon, Mavuika'nın motoruna binelim.
Ne?
<laughs> Şimdi arkadaşlar karakter şöyle.
Ne diyor abi bu adam?
Öncelikle görüyorsunuz. Düz ataklarına bakalım mı önce?
Oha lan.
Uy. Şekil. Yüklü
Kill.
Bir daha bas abi.
saldırısına bakalım. Oh my god.
Uf.
Bir daha. Oh my god. Çok iyi. Oh my god.
Oğlum güzel ha.
<laughs> Evet, şimdi plunge atağına da bir bakmak isterim. Şurada bir tepesine çıkabiliyor muyum? Çıkamadım. <laughs> Oh my god.
Yani.
Evet şimdi aman. Oğlum bu ne? Kanka çok iyi.
Oğlum bu ne amına? E bitmiyor mu?
Soldaki bar ne abi?
Kanka bitiyor bitiyor.
Soldaki.
Kanka şu alttaki turuncu bar var ya. Uçuyor mu bu? Oh my god.
Ya ananın amı.
Hayda.
Kanka bu ne?
Kanka bu ne? Şey bu GTA'da hile açan o adam ya.
Dur motordan indim.
Harbi. <chuckles>
Oğlum çok iyi kanka.
Oğlum.
Oğlum baksana drift atıyorum.
Oğlum bu ne? Neon Rider'a döndürmüşler oyunu.
Kanka drift atıyorum. Bir dakika. Oğlum bir dakika. Bak buradan duvara da çıkıyor bu arada.
Ebenin ama.
Oh my god. Bir dakika.
Fall damage yedin ama.
Kanka önemli değil şu an, bir dakika. E bunları atlayabiliyor muyum? Bir dakika, ne yapıyorum şu an?
<chuckles> Oğlum adam motorla oto atak atıyor amına koyayım.
Oğlum çok iyi kanka. Kanka bir dakika dur, çok iyi. Fazla iyi. Fazla iyi.
Oyunun en yüksek yerine gidip motorla uç.
Oyunun en yüksek yerine gidip motorla uçma işi mi? Ama Natlan'da en yüksek yere gitmem lazım. Zaten her yer yükselti burada.
Niye?
Sıkıntı yok.
Natlan'da uçamıyor musun abi?
Kanka Natlan'da daha çok uçuyorsun. Tam tersi. Şu altta Phlogiston barı var ya.
He.
Onunla daha çok uçuyorsun. Dur ben şimdi ne deneyecektim? Heh. Lan aa.
Ne yaptın lan?
Uy parlıyorum şu an.
Motorsuz hali.
Motorsuz parlıyorum. Hop şimdi motora bindim.
Acaba o
Şimdi motorlu düz ataklara bakalım.
Oğlum motorla düz atak atabiliyor mu karakter? <chuckles>
Abi <laughs> çok iyi kanka.
Motorla plunge atınca ne oluyor?
Tabii hepsini deneyeceğiz. Hepsini deneyeceğiz. Dur. Önce motorlu düz atak. Çok iyi. <laughs> Kanka çok iyi, kafayı yiyeceğim.
<chuckles> Motorlu yüklü saldırı.
Şimdi yüklü saldırı. Oğlum
<chuckles>
<laughs> yan çiziyor lan.
Kanka oha.
O en son bir de vuruyor. Bir daha. Kanka kafayı sıyırırım, çok iyi.
Kanka ne? Oğlum tekerin yanacak, yapma.
Kanka çok iyi, yanıyoruz.
<chuckles>
Şimdi bir de plunge atağına bakalım. Bir dakika. O.
Ananı sikeyim.
Uf. Oh my god.
<chuckles> Ya gerizekalı.
<laughs> Bir dakika. O! Jiggle effect var.
<chuckles> Nerede?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Biz... Lan oğlum. Ha. Bir dakika, bak bak.
<laughs>
Wow. Kanka bu motor muhabbeti inanılmaz iyi ya bu arada.
Okay.
Baksana.
Abi bu da artık farklı bir oyun oluyor kanka motora binince baksana.
Kanka dünya şu an var ya, gelmiş geçmiş en iyi Archon olabilir.
Götü durmuyor.
Bak bir de inip inip duruyorum.
Archon değil mi bu?
Evet Archon. Abi.
Oğlum sende tüm Archonlar var mı Kaan?
Kanka şöyle diyeyim. Ana hesapta Nahida C2. Raiden'im var. Zhongli'm var. Asya hesabında Furina artı Zhongli'm var.
Venti'nin var mı?
Bu hesapta şimdi Mavuika silahıyla birlikte oldu. Vent'im yok. O kadar. Yan hesapta da Furina var. Ana hesapta yok Furina. Ama
Şimdi bir dakika. İlk Venti, Zhongli, sonra Nahida mı geliyordu?
hayır, Raiden, Nahida, Furina, şimdi Mavuika.
Ha, Raiden Nahida.
Ama yani abi bu karakter inanılmaz bir şey ya. Bir dakika. Buraya bir şey, motordayken buraya skill atılıyor gibi gözüküyor ama atılmıyor. Niye? Neyse. Abi çok iyi ya.
Ha,
Karakter mükemmel. Silah da çok iyi.
çok iyi abi. Bir de silah da çıkardı ya. Harbi Cimbom build oldu abi adamın şey.
Abi yeni main ya. Abi çok iyi ya, dur.
Yeni main.
Peki bir şey diyeceğim.
Peki bu Xianyun'la falan oynanır mı? <chuckles>
Kanka yani plunge atak Xianyun yapma işi. Baksana.
<chuckles> Motorlu plunge atak abi.
Kanka çok iyi ya. Çok iyi.
Bir dakika, senin motor skill'i değil mi?
Kanka E skill işte basılı tutuyorsun.
Tamam, şey ne? Ultisi ne?
Kanka ultisi hemen okuyalım mı?
Göster abi ya, okuma göster.
Kanka kanka şöyle bir şey var. Bunda kanka şöyle bir olay var. Bu skill'i kullanmak için enerji yüklemesine gerek yok kanka.
Savaşmam lazım amına koyayım. O yüzden bir dakika. Şimdi bir yerde savaşacağım. Sonra ultisi ne yapıyormuş bakarız. Önce bir can dolduralım. Şimdi Tonga'ya gelmeyelim. Can dolar mısın? Teşekkürler. Şimdi bir yerde savaşmam lazım kanka.
HSR'de hemen doluyor bu arada.
Tamam kardeşim. Tamamdır kardeşim. Ha şimdi seninle savaşalım mı kanka? Ama bir dakika. Önce bir Emily ile şunu yapalım. Kanka takım arkadaşlarına vurdukça galiba şey oluyordu. Öyle hatırlıyorum. Aynen.
Oğlum bu karakterin skill'ler neymiş lan böyle?
Kanka ha, şimdi ultim doldu.
Evet. Oğlum ultinin altında.
Evet şimdi
Aa, ultin niye öyle gözüküyor?
ultim bilmiyorum kanka niye böyle gözüküyor. Bakalım.
Mavi, sarı, kırmızı birazcık da arkadaşlarına vursana.
Oha!
Ananı.
Allah!
Oğlum bir dakika. Ulti ekranında memeler.
Kanka oğlum ölüyorum dur.
<chuckles> Ben yanlış mı gördüm?
Allah!
<chuckles> Oğlum bu karakterin bu gameplay ne kadar iyiymiş bu arada.
Ya
Şu an oynadığın.
Kinichi mi diyorsun?
Evet.
Kanka öyledir. Spider-Man çar. Neyse. İşin özeti yani takım arkadaşlarına vurdukça ultin doluyor kanka. Sonra sen vuruyorsun.
Her rotasyonda ultin oluyor o zaman.
Aynen öyle.
İyiymiş.
Öyle bir karakter ama yani enerji yüklemesi hiç kasılmıyor mesela o yüzden bu karaktere falan filan.
Ölmüş kanka.
Falan filan filan.
Bunu çözdüm de abi. Şimdi.
Aa ben yadigarlarım ne var benim? Hiç ona bakmadık. Kanka şu fena değil. Bak mesela enerji yüklemesi ya hoca bak. Bunu almıyoruz. Bunu bununla değiştiriyoruz mesela bir anda. Saldırı aslında alan benim bir tane daha saldırıya ihtiyacım var böyle. Şuradan bir ateş hasar bonusumuz var mı? Huta bay bay kardeşim. <laughs> Burada da bir tane kritik hasarımız var ama full savunma rollemişiz.
Bye bye. <chuckles>
Burada saldırı falan rollemişiz. Enerji yüklemesi var. Burada enerji yüklemesi yok ama hiç saldırı rollemişiz. Full savunma rollemişiz. Neyse şimdilik kuşanalım. İdarelik.
Silaha level verirsen crit oranı da artacak bu arada.
Evet. Krit oranımız
Bir de kum saati de taksaydın.
kum saati ya güzel yok. Silah ne kadar geliştirebiliyoruz?
Silahı da geliştiremezsin, yine moran yok amına koyayım.
Evet kanka. Kanka moranı geç. Geliştirme cevheri bile yok.
Kanka senin bu hesap neymiş?
Kanka ya biraz çok fazla source harcamışız ya. Kanat. Kanadını da takalım.
Oha!
Kanka olur. Oğlum bir şey diyeceğim. Çok iyi tasarım karakter lan.
Bu saçlar fenasal ya.
Saçlar çok iyi. Peki bir de şeye bakalım. Bu animasyonlarına bakalım. Niye burada bakıyoruz ki? Oyunda bakalım. Heh, AFK bekleyelim biraz bakalım. Biraz
Fena bir jiggle mechanics var bu arada, onu söyleyebilirim sadece.
var var var. Fena fan servis var ama ve lakin okey miyiz? Sonuna kadar okeyiz.
<chuckles>
Aha.
Ebesinin amı. Drip check.
Oğlum baksana. Poz falan da verir.
Oğlum bir dakika, sol bacağında ne var lan? Bak sol bacağında, sağ bacağında olmayan bir şey var.
Ne var hoca?
O kırmızı koskocaman işte orası. Diğer bacağında kırmızılık yok hiç.
Yo şey topukları diyorsan.
Diğer bacağına git. Bak.
Ha. Evet. Bir tarafta gri kanka desen, bir diğer tarafta kırmızı. Bak.
Evet.
Bir şey diyeyim mi? Bu full böyle kalacak mı harbiden?
Kalacak oğlum işte. Bekliyor seni. <chuckles> Seni gel.
Evet ama genelde ikinci animasyon oluyor.
Onun için bence bir hareket edip bir daha durman lazım.
Tamam bir hareket edelim. Bir de ikinci animasyon deneyelim. Ha, koskoca Archon'u tek animasyon eklemez herhalde. Normal her karakterin iki animasyon oluyor. Dur biraz şurada yapalım ama. Heh. Abi yalnız kostüm mostüm tasarım şey çok iyi ya.
Fena salsın. Fena salsın.
Ben çok beğendim yani.
AFK'yız abla.
Hadi bakalım. Şimdi bir de güzel güzel ikinci animasyonu niye ver bakalım. Yok abi vermedi. Archon'a bir tane animasyon mu eklediniz be?
Bence bir tane değildir ya. Sen denk gelmiyorsun.
Öyle mi diyorsun?
Bence evet öyle.
O zaman ikinci animasyonu varsa yorumlara yazın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Cansınız, iyi ki varsınız. Kick'te takip edin. Kendinize iyi bakın.
Kemik kitle. Kemik kitle selam.
Görüşürüz. Kemik kitleye selam.
Mavuika bir videodan sonra Yemek Sepeti'nde işe girdi.
Görüşürüz. Bay bay. Of. Dur dur. Şu an görüşürüz bay bay dedim de çok sardı baksana. <laughs> Neyse hadi görüşürüz chat.